Bilgeliği vardı. Tanrı'nın söylediğine göre Tanrı diyor ki ne senden önce ne de senden sonra dünyanın sonuna kadar hiç kimse böyle bir bilgeliğe sahip olmuş olmayacak. Bakın, bilgelikten bahsediyor burada. Ve Süleyman'da böyle bir bilgelik ve hikmet gücü vardı. Bu bilgelik ve hikmet gücünü görmek için insanlar, insanlar derken hangi insanlardan bahsediyoruz? Ülkelerdeki önemli insanlar. Yani çünkü bir ülkenin en önemli insanı ancak başka bir ülkenin en önemli insanını görebilir. Ama yoksa onun dışında başka bir ülkeden bir ülkeye gelirsiniz ama o ülkenin başındaki adamı göremezsiniz ki. Sadece duyarsınız ismini. Onun bir şeyini duyarsınız. Yani işte namını duyarsınız. Biraz resmini görürsünüz. İşte sözlerini bir yerden okursunuz ama kendisiyle bizzat karşı karşıya oturamazsınız. Çünkü neden? Yani o adam o ülkenin başı. Siz de sıradan bir insansınız. Yani o yüzden ama başka bir ülkenin eğer siz de önemli bir kişisiyseniz ne yaparsınız? O ülkeye geldiğinizde zaten o ülkede devlet töreniyle karşılanırsınız ve orada ülkenin başındaki insanı da görürsünüz. İşte burada Süleyman'ın da bu bilgeliğinden dolayı başka ülkeleri yöneten insanlar ne yapıyorlardı? Bu insanlar gelip Süleyman'ı görmek istiyorlardı. Bunların içerisinde en çok meraklılar kimlerdir? Dünyada meraklı olan kimdir arkadaşlar? Dünyadaki meraklı olan canlı kadındır ya. O yüzden hatta neden Adem bahçesinde Havva'ya müracaat etmişti? Hatırlıyor musunuz? Şeytan. O yüzden de merak. İşte en çok da kadınlar gelip Süleyman'ı görmek istiyorlar. Neden? Yahu bu kadar işte bilgeli, hem bilge hem yakışıklı. Hem bilge hem böyle yakışıklı, her kadının arzulayabileceği bir erkek tipi. Ve bu yüzden de bu kadınlar Süleyman'ı görmeye geliyorlar. Kim bu kadınlar? O ülkelerin en önemli insanları. Kim bu kadınlar? O ülkenin başındaki adamın kızı ya da kız kardeşi ya da teyzesi, halası neyse. Yani o ülkenin başındaki insanların en yakını olan kadınlar geliyorlar. Ve bu kadınlar geldiklerinde Süleyman da tabii bu kadınların birçoğunun güzelliğinden etkilenmiş. Ve etkilendiği için de bu gelen kadınların birçoğunu kendine kadın yapmış. Yani almış onları, evlenmiş. Zaten okuduğunuzda görüyorsunuz. Ve bu yüzden de ne diyor? Bine yakın karısı var. Şimdi işte Süleyman bu kadınların, gelen her kadın ne yapmış gelirken, neyi getirmiş? Gelen her kadın inancını getirmiş gelirken. İnancını. Bakın insan her şeyini bir yerde bırakabilir ama inancını asla. Çünkü inanç nerededir?
Yürektedir, yürekte. Bu yürekte olduğu için bu inançta ne yapar? Sen nereye gidersen oraya gider. Bütün eşyanı bırakabilirsin. Bütün üstünü başını komple çıkartıp bırakabilirsin. Ama o inancı hiçbir zaman bırakmazsın. İnanç seninle birlikte her yere gelir. Ve bu şekilde Süleyman'ın yanına gelen kadınlar inançlarını da yanlarında getirdiler. İşte size Nevruz Bayramı. <laughs> Evet ve verdiğim ayetlerde göreceksiniz. Ve bu kadınların hatırları kırılmasın diye her kadının inancına göre Süleyman komple komple İsrail'e, yani o zaman İsrail, Yahuda ayrımı yoktu. Sadece İsrail vardı. İsrail devlet, yani İsrail topraklarına, Tanrı'nın verdiği o topraklara komple bütün o kadınların inançlarına ait ilahların şekillerini, putlarını, ondan sonra ne bileyim bayram yerlerini, seyran yerlerini hepsini oraya yaptırmış. Neden? Kadının hatırı kırılmasın, kadının yüzü gülsün, kadın ülkesinden uzaktaymış gibi yaşamasın. Yani kadın gelmiş, Süleyman'ın bilgeliğinden etkilenmiş, yakışıklılığından bilmem nesinden etkilenmiş ama velakin inancını Süleyman'a kabul ettirmiş. Ve bu yüzden de ne yapmış? Her kadın kendi inancına ait olan putu, put diyelim kısa yoldan, onu oraya diktirmiş. Kimisi bir heykel sadece, kimisi bir ev gibi düşünün. Kimisi bir arazi bayram yeri gibi düşünün. Ama herkes kendi ülkesinde neye inanıyorsa ve neye bayram yapıyorsa o bayramı, o inandığı ilahın o şeyini, inancını getirmiş, İsrail'in içine yerleştirmiş. Bu kadar. Ve buraya olunca bu insanlar da, İsrail halkı da